Öncelikle merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Aralık ayı aylık dini ajandanın dördüncü haftasındayız. Ve şimdi sizlerle birlikte ilk olarak dördüncü haftadaki dini ajandamıza bakacağız. Daha sonra da tüm Aralık ayının dini ajandalarının hepsini göstereceğim. Şöyle ilk olarak hadis-i şerifi yakınlaştırdım. Müslüman bir kişi bir ağaç dikerse, diker de ondan insan, hayvan veya kuş yerse bu yenen şey kıyamet gününe kadar o Müslüman için sadaka olur. Daha sonra hemen altında namaz çizelgemiz var. Şöyle vakit sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Hemen yanında günlerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Altta alınacaklar, harcamalarım. Yine güzel bir söz. Bir erkeğin bu dünyada sahip olabileceği en değerli şey bir kadının kalbidir. Josiah G. Holland söylemiş. Güzel bir söz gerçekten de bir kadının kalbine sahip olmak zordur. Kendimden bilirim. Daha sonra yapılacaklar kısmımız var. Kur'an, kitap, hadis, sohbet, sure ezberi, dua ve haftanın yedi günü. Şurada bir çiçek yapıştırmışız. Bu ay okuduğum kitaplar, haftam nasıldı kısmı var. Böyle kalp yapmışım on tane. Daha sonra alttan notlar kısmı var ve şimdi sizlere tüm ajandamızı göstereceğim. Şöyle yavaşça geri götüreyim. Şöyle şuradan başlıyor. Aralık ayı aylık dini ajanda. otuz Kasım'dan on Ocak'a kadarlık bir takvim. Şöyle uzaktan şu şekilde gözüküyor. Süslemeler falan yapmışım. Daha sonra bu ay kısmımız var. Bu ay için hedeflerim, bu ay için önemli, bu ay için unutma, bu ay için alınacaklar, bu ay için harcamalarım. Bu ay için favori şarkım, duam, favori sözüm, motivasyon sözü de olabilir. Notlarım ve bu ay için mottom kısmı. Bunları normalde ayın sonunda yapıyordum ama o ayı e, bakmadan önce işte ne olmuş, ne bitmiş, o ay için hani neler yapmışım önceden görmek daha iyi olur diye düşündüm. Ve o yüzden hepsini tek bir sayfada birleştirdim. Burada da şekiller falan yazdım. Mutlu, üzgün, kızgın, şaşkın, yorgun şeklinde yaptım. Daha sonra ilk haftamız genelde aynı olduğu için hadis-i şerifimize bakıyoruz. Beş vakit namaz herhangi birinizin kapısında gürül gürül akan ve içinde günde beş defa yıkandığı ırmağa benzer. Yapılacaklar kısmı hepsinde aynı olduğu için göstermiyorum. Bu ay okuduğum kitaplar, haftam nasıldı, sözü okuyalım. Bütün hayallerimiz gerçek olabilir eğer onlara ikna edecek cesaretimiz varsa.
Namaz çizelgemiz, alınacaklar, yapılacaklar, notlar. Geçiyorum. Hadis-i şerife bakalım. Mümin müminin aynasıdır. Mümin müminin kardeşidir. İhtiyaç duyduğunda onun geçimini temin eder. Zarardan ziyandan korur ve arkasından da gıyabından da elinden geldiğince onu savunur. Daha sonra yapılacaklar kısmımız var. Bu ay okuduğum kitaplar haftam nasıldı? Sözümüz var. Katı bir yürek kanlı bir elden de kötüdür. Daha sonra namaz çizelgemiz var. Alınacaklar, önemli notlar kısmımız var. Şöyle yine hadis-i şerifimizi bakalım. Sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Burada yapılacaklar kısmımız var. Bu ay okuduğum kitaplar haftam nasıldı? Şöyle bir sözümüz var. Yaptığın iyiliği hatırlamam, gördüğünü unutma. Namaz çizelgesi, alınacaklar, önemli unutma, harcamalarım ve burada notlar kısmı. Hemen arkadan şöyle, Müslüman bir kişi bir ağaç diker de ondan insan, hayvan veya kuş yerse bu yenen şey kıyamet gününe kadar o Müslüman için sadaka olur. Şöyle sabah, öğle, ikindi, akşam yatsı. Alınacaklar, harcamalarım. Bir erkeğin bu dünyada sahip olabileceği en değerli şey bir kadının kalbidir. Yapılacaklar, bu ay okuduğum kitaplar, haftam nasıl ve notlar kısmıyla arkadaşlar. Dini ajandamız bu şekildeydi. Söyleyeceklerim de bu kadar. Video beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.